Merhaba TARMAKBİS izleyicileri, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yeni bir videoyla karşınızdayız. Beyza hoş geldin.
Hoş buldum.
Bugün bize ne anlatıyorsun?
Bugün ben size hasat makinelerine biraz giriş yapacağım ve çayır biçme makinelerinden bahsedeceğim. Çayır biçme makineleri yeşil yem bitkilerin hasadına kullanılıyor. Şimdi hasat kelimesini geçirmişken bir hasattan bahsetmeden olmaz. Öyle bir giriş yapalım. Hasat dönemi tarımsal ürünlerin toplanmasında, işlenmesinde ve taşınımında evrelerini kaplayan bir dönemdir. Bu bugün anlatacağım makinelerde yeşil yem bitkilerin hasatında geçiyor. Çayır biçme makineleri iki bölüme ayrılıyor biçme şekline göre. Biri makaslama kesme, diğeri ise serbest kesme olarak. Bunlar da içlerinde yine ayrılıyor. Serbest kesme tamburlu ve diskli olarak ayrılıyor. Diğer bir makaslama kesme ise çift bıçaklı ve parmaklı kesme olarak ayrılıyor. Bizim şu an yanında durduğumuzda parmaklı çayır biçme makinesi.
Beyza, bize makinenin parçalarını kısaca bahseder misin?
Tabii ki bahsedelim hemen. Öncelikle traktöre bağlanma kısmı olan 3 nokta askı sistemine bağlı olan bağlama düzenimiz var. Daha sonra hareket iletim sistemimiz, kayış kasnaktan oluşan bir hareket iletim sistemimiz var. Daha sonra bir biçme düzenimiz var. Bu da kendi içlerinde biraz parçalara ayrılıyor. Öncelikle parmaklarımızı en net şekilde görüyoruz. Bu parmaklarımız halk arasında zıpkı olarak da adlandırılıyor. Daha sonra karşı bıçaklarımız var. Hareket eden bıçak yapraklarımız var ve bunların temizlenmesinde görev alan temizleme plakalarımız var ve bunların tüm bağlantısını sağlayan bir ana lamamız, bunları da taşıyan şurada gördüğümüz gibi kızaklarımız var. En sonunda da namluya yardımcı olan namlu tahtamızla bitiriyorum.
Beyza, bize makinenin çalışma prensibinden bahsedebilir misin?
Tabii kolay bir şekilde bahsedelim. Traktör kuyruk milinden aldığı hareket ile kayış kasnak sistemi çalışmaya başlıyor. Kayış kasnak sistemi dairesel hareket sağlıyor ama biz burada doğrusal bir hareket görüyoruz. Bu nasıl oluyor? Eksantrik olayla oluyor. Yani crank biyel mekanizması sağlıyor bize. Dairesel hareketi doğrusal harekete çevirerek bıçakların sağa sola hareketini sağlıyor. Şimdi bıçakların kesme işleminden bahsedecek olursak iki tip oluyor. Parmaklı, sabit parmaklı çayır biçme makinesinde parmak sabit kalırken hareket eden kısmın içine alarak, yani aralarını alarak kesiliyor. Bir diğeri ise çift bıçaklı kesme işlemi oluyor. Çift bıçakta ikisinde de adı üstünde hareket ederek kesiliyor, araya alıyor. Şöyle kesme düzeninden, mantığından biraz bahsedecek olursam eğer, şimdi bizim bir atalet kuvvetimiz var. Biz mesela nasıl arabada giderken ani bir fren yaptığımızda öne doğru gidiyorsak, bu bir kuvvet oluşturuyorsak eğer, onun da bitkinin de bir eğilmeye karşı direnç göstermesi gerekiyor. Ve bu atalet kuvveti oluyor. Atalet kuvvetini yendiğimiz anda kesme işlemi bitmiş oluyor.
Kesme işleminden sonra ise namlu yapma tahtamız ile tarlaya düzgün bir şekilde kesilen yem bitkileri bırakılmış oluyor.
Beyza, makinede dikkat edilmesi gereken hususlar neler?
Öncelikle bütün parçalarımızı taktıktan sonra bir paralellik ayarına bakıyoruz bu işlemlere başlamadan önce. Paralel olmasına dikkat ediyoruz. Daha sonra herhangi bir parmaklarımızda aşınma veya körelme varsa onların değişimini yapıyoruz. Ve en önemlisi ise makinenin ilerleme hızıyla parmaklarının hareket etme, hani ortalama hareket hızını bir oran var aralarında, onun ayarını yapmaya çalışıyoruz. Onun formülünü zaten videoya ekleyeceğiz ki biz bu bıçaklarda neden ortalama hız alıyoruz dersek eğer, şimdi şöyle alt ölü nokta ile üst ölü nokta arasında bir stroke mesafemiz var. Alternatif hareket yapıyor bu bıçaklarımız ve aynı hızda tekrar etmiyorlar. İlk önce bir alt noktaya geliyor, duruyor. Daha sonra hızlanıp diğer noktaya gidiyor. Yine aynı şekilde orada da durup daha sonra yine aynı mesafeyi hızlanarak geliyor. Ve bu yüzden biz de ortalama hız alarak bu değerleri hesaplamaya çalışıyoruz.
<clears throat> Teşekkürler Beyza. Bir sonraki makineye geçelim mi?
Hadi geçelim.
Yeni makinenin yanındayız. Beyza, bu makinenin adını ve parçalarını bize söyler misin?
Tabii ki serbest biçme yapan tamburlu çayır biçme makinesi olarak adlandırılıyor. Parçaları yine bir bağlama düzeni var. Üçlü askı sisteminden oluşan. Daha sonra kayış kasnak sisteminden oluşan yine bir hareket iletim düzeni. Hareketi yön değiştirten bir dişli kutumuz var. Daha sonra da bıçaklardan ve tamburlardan oluşan biçme düzenimiz var.
Beyza, bize makinenin çalışma prensibinden bahsedebilir misin?
Tabii hemen bahsedelim. Yine kuyruk milinden aldığımız hareket ile kayış kasnak sistemine iletiyoruz. Kayış kasnak sistemi ise hareketiyle dişli kutusunda 90 derecelik bir açı değişikliği ile tamburlara hareketi iletiyor. Tamburlar görmüş olduğunuz gibi tersi, birbirinin zıttı yönüne, tersi yönüne dönerek biçme işlemini tamamlıyor. Çok hızlı hareket ettiği için şu an yok ama arazide işlem yapılırken koruyucu bir perde takılıp hem iş kazalarına sebebiyet vermemek için hem de güzel bir namlu şeklinde bırakması için bir aparatımız daha var.
Beyza, makineyle ilgili eklemek istediğin bir başka şeyler var mı?
Evet, aslında önemli bir hususa değinmek istiyorum. Tamburlu ve diskli çayır biçme makinelerinde olan, takılıp çıkarılan bir şartlandırma ünitesinden bahsetmek istiyorum. Biz şimdi biçmemizi yaptık ama bu biçmede sap ve yapraklar ayrı zamanlarda kuruma sağlıyor. Yani yapraklar daha önce kuruyor ve biz onun içindeki minerallerden yararlanamıyoruz balyalarda. Ve bu yüzden de bu sapları daha mumsu yapısına ezip kırmak için kullandığımız şartlandırma ünitesi var. Bu kauçuk ve parmaklı olarak iki şekilde ayrılıyor. Bu merdane sistemiyle birbirine zıt yönde dönen merdane sistemiyle sapları ezip, o mumsu yapıyı ezip yapraklarla aynı sürede kurumasını sağlıyor.
Teşekkürler Beyza. Tamburlu'dan bahsettik. Şimdi de istersen disklilere geçelim.
Tabii geçelim.
Beyza, bize makineyi kısaca tanıtır mısın?
Tabii ki. Makinemizin ismi diskli çayır biçme makinesi. Traktöre 3 nokta askı sistemiyle bağlanan, hareketini kuyruk milinden alan, serbest kesme yapan bir diskli çayır biçme makinesidir.
Beyza, bize kısaca makinenin parçalarından bahseder misin?
Tabii ki bahsedelim Nisa. Bir bağlama düzenimiz var 3 nokta askı sisteminden oluşan. Hareket iletim sistemimizde kayış kasnaktan oluşan bir sistemimiz var. Daha sonra dişli kutumuz var yön veren disklere. Daha sonra biçme düzenimizde de bıçaklar ve disklerden oluşuyor. Parçalarımız bundan ibaret.
Beyza, bize makinenin çalışma prensibini ve işlevini anlatır mısın?
Hemen anlatalım. Traktörün kuyruk milinden aldığı hareket ile kayış kasnak sistemine geliyor ve o da dişli kutusuna hareket vererek disklere yön değiştirtiyor. Ondan sonra biçme düzenine geldiğinde ise otları biçip namlu yapacak şekilde arkaya bırakıyor yeşil yem bitkilerini. Şöyle bir de şuna değinelim. Bıçakların iki farklı biçme şekli var. Biri oval diskli, diğeri de üçgen diskli oluyor. Bunların farkı ne oluyor dersek de bunlar 90 derecelik açıyla kesişmemektedir. Üçgenlerde ise 3 tane bıçak olup aralarında 120 derecelik açılarla şekil değişiklikleri var.
Beyza, vermiş olduğun bilgilerden ötürü teşekkür ederiz.
Rica ederim, ne demek.
Bir videonun daha sonuna geldik sevgili TARMAKBİS izleyicileri. Bizleri takip etmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.